Tam öğlen on iki sıfır sıfırda Cartoon Cat köyde bıçaklanmış halde bulundu. Tam on iki yerinden bıçaklanmıştı. Hayati durumu çok riskliydi. Çünkü çok kan kaybediyordu. Acaba Cartoon Cat ölecek mi yoksa kurtulacak mı? Videoyu sonuna kadar izleyin.
Ne Mahmut biliyor musun lan Cartoon Cat'i kim bıçakladı?
Ne bileyim la ben, <laughs> kim bıçakladı bunu?
Ben de bilmiyorum lan, sana soruyorum. Ana vah vah vah, Cartoon Cat ölüyor vallahi, şuna baksanıza lan, yerine bıçaklanmış.
Var ya bir gün bir tane köylü öldüreceğim. Çenesi bıdı bıdı hiçbirinin susmuyor. Gene ne oluyor dışarıda kardeşim ya? Ah lan ne oluyor burada? Cartoon Cat.
Ana baksana lan Cartoon Cat'e, Cartoon Cat bıçaklanmış.
Cartoon Cat bıçaklandı mı? Cartoon Cat iyi misin?
Arda elveda, ölüyorum.
Lanet olsun. Bunu sana kim yaptı?
Bilmiyorum, birden beni bıçakladılar.
Tamam merak etme. Seni kurtaracağız. Ambulans aradınız mı köylüler?
Yo aramadık.
Niye aramıyorsunuz?
Anne telefon mu var lan, arayalım.
Ulan zaten bir şey yaraşırız şaşarım ha. Hemen gidip Gürol'a haber vermem lazım. Birader birader. Birader kalk çabuk birader.
Arda ne oldu kardeşim ya? Ne var sabahın köründe yine geldin?
Birader kalkman lazım, acil bir durum.
Ne oluyor? Bir şey mi oldu kardeşim?
Birader Cartoon Cat bıçaklanmış.
Ne? Cartoon Cat mi bıçaklanmış?
Evet birader.
Pe- Peki nerede şu anda Cartoon Cat?
Dışarıda yerde yatıyor.
Tamam kardeşim, gidip bakalım. Cartoon Cat, Cartoon Cat iyi misin?
Elveda, ölüyorum Gürol, kendinize iyi bakın.
Hayır merak etme, ölmeyeceksin. Köylüler, Cartoon Cat'e bunu kim yaptı?
Ana bilmiyoruz ki la, biz bulduğumuzda böyle yerde yatıyordu.
Hele var lan, sen mi yaptın yoksa?
He, ben yaptım. Kafayı yemiş bunlar ya. Cartoon Cat bunu sana kim yaptı?
Bilmiyorum, yolda yürürken bir anda arkamdan bıçakladılar. Aha ölüyorum.
Ben de dostum bayağı bir kan kaybım var. Birader bizim bir şey yapmamız lazım.
Ne yapacağız birader?
Kardeşim yürü. Cartoon Cat'in içine gireceğiz, tamam mı?
Ne? Cartoon Cat'in içine mi gireceğiz?
Evet kardeşim aynen öyle. Cartoon Cat'in içine girmemiz lazım. Ondan sonra birader içine girdikten sonra tamir edeceğiz, tamam mı?
Aa, anladım yani bir nevi ameliyat edeceğiz.
Yani evet, onunla benzer bir şey. Köylüler açılın bakayım, açılın açılın açılın.
Anne sen kimsin la? Tamir mi edeceksin yoksa?
Şuna bak lan, kendini doktor sanıyor, lavuğa bak.
Lan bak beni deli etmeyin, o koca burnunuzu var ya sökerim yerinizden ha. Çıkın dedim lan size, çıkın dedim. Demek ki çıkmıyorsunuz, tam o zaman bunu sizsiniz. Çıkın dedim size, çıkın dedim.
Ee, bu kafayı yemiş.
Hey, gördün mü birader, bak hepsini nasıl da gönderdim.
Vay be birader, hepsini gönderdim valla.
Hadi birader zırhlarını giy. Şimdi arkadaşlar şöyle zırhlarımızı giyelim bakalım. Tamamdır, silahımızı alalım şöyle, şarjörlerimiz de tamam.
Ben de hazırım birader.
Çok güzel kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi şu merdiveni şöyle tam da şuraya koyacağız. Cartoon Cat hazır mısın?
Neye hazır mıyım?
Arda'yla birlikte içine gireceğiz.
Ama bu işe yaramaz.
Merak etme, seni tekrardan hayata döndüreceğiz. Sen sadece sakin ol. Nefes al, nefes al. Nefes al, nefes ver. Birazdan bütün her şey geçecek. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yukarı çıktım. Arda ben atladıktan sonra hemen sen de atlıyorsun, tamam mı?
Tamamdır birader.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. üç, iki, bir. Hop. Oh, Allah, galiba içerideyiz.
Birader Cartoon Cat'in içerisi burası.
Ay, bunlar da ne be böyle?
Kardeşim bunlar enfeksiyon yani virüs.
Virüs mü? O zaman bunları öldürmemiz lazım. Öldürelim bakalım şunları şöyle. Ay, üstüme doğru geliyor. Ne kadar pislik bir şey bu. Burada da var arkadaşlar. Şunları da şöyle öldürelim bakalım. Hadi. Tamamdır, bunu öldürdük. Sen de gel bakalım şöyle. Ba ba ba. Vay be, harbiden de birader şu anda Cartoon Cat'in içindeyiz.
Evet birader, hadi Cartoon Cat'i kurtaralım.
Evet kardeşim, kurtaracağız, merak etme. Şimdi burada bayağı büyük bir parkur var. Bu parkuru bizim yapmamız lazım arkadaşlar. Bak birader dikkatli ol, tamam mı? Sadece bir hakkım var. Eğer ayağın kayarsa, herhangi bir şey olursa Allah korusun lava düşersin. Ondan sonra mefta olursun.
Ölür müyüm?
E yani bir zahmet kardeşim, lava düşüyorsun öyle yani. Allah'ım ya, gelmiş bana ölür müyüm diyor hala.
Ne bileyim ben birader.
Ulan şunu birisi de sen kardeşim dalga geçer seninle. Neyse neyse, seninle tartışamayacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Burada dikkatli olmamız lazım dediğim gibi. Sadece bir şansımız var. Sadece bir şansımız. Nefes al nefes ver. Bunu yapabilirsin Gürol. Hop hoppala, tamamdır, yaptım. Evet, ondan sonra arkadaşlar tam da buraya atlayacağım. Allah, az kalsın lava düşüyordum.
Birader vallahi harbiden az kalsın düşüyordun.
<laughs> Vallahi az kalsın düşüyorduk arkadaşlar. Neyse bakalım. O zaman şimdi buradaki bloğu atlayacağız. Hop tamamdır, buraya atladım. Ay, önümde kocaman bir tane virüs var. Bir dakika. Onu hemen şöyle aşağıya atmam lazım. İşte bu. <laughs> Nasıl da lavda yaktım onu ama. Pişmiş virüs yaptım. Pişirdim onu arkadaşlar. Eee gençler, siz de pişmek ister misiniz bakalım? O zaman siz de lava şöyle, hadi bakalım. Oh, pişmiş virüs valla. Hmm, tadı mükemmeldir.
Uy bence iğrençtir.
Yok yok kardeşim, bunları pişirince var ya tadı enfes oluyordur. Hadi bakalım şöyle seni de lava atalım. Hop şöyle atalım arkadaşlar, tamamdır. Evet şimdi buradaki merdiveni atlamam lazım çalışkansı. Hadi bakalım, hoppala. İşte bu, tamamdır, buraya atlamayı başardım. Şimdi tam da buraya atlayacağım. Hop tamamdır, buraya atladık.
Çok iyi gidiyorum birader.
Tabii gideceğim oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar, tam da buraya atlayacağız. Hadi bakalım şöyle. Tamamdır, buraya atladım. Ondan sonra buradan da buraya atladık. Tamamdır, güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Hiçbir şekilde bozmamamız lazım. Konsantre olacağız ve tam da şu tarafa atlayacağım. İşte bu. <laughs> Şimdi arkadaşlar buraya atlamam gerekiyor. Tamamdır, merdivenleri çıkalım. Ayda, burada büyük bir fanlar var.
Kardeşim dikkat et, oradan hava geliyor.
Evet evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi buradan bayağı yüksek derecede bir hava geliyor. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Eğer bu havaya kapılırsak bizi lava atar. O yüzden dikkatli bir şekilde ayağımızı yere dikkatlice basarak gideceğiz. Ama burada diken var. Şu dikeni şöyle atlat atlatmamız lazım. Tamamdır. Allah. Ah, hayır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda itiyor bizi. Hadi tamamdır. Yapacağız. Yapacağız. Ah, lava düşüyorum. Hayır olamaz. Hadi hadi. Ah, hayır hayır olamaz, düşüyorum düşüyorum. Oh tamamdır, yaptım.
Tamamdır birader, ben de geliyorum. Hadi bakalım buradan buraya atlayacağım. Hoppala atladım. Şimdi buradan da buraya. Tamamdır, buraya da atladım. Hop buraya da atladım. Oo, burası bayağı bir zorlu şeye benziyor. Hop tamamdır, bunu da yaptım. Neredeyse çok az kaldı. Hoppala işte buradayım birader.
Adamsın be, aferin sana kardeşim. Ve şimdi e, buraya nasıl geçeceğiz? E, burada blok yok, aşağıda sonsuzluk var. Sonsuzluğa düşmememiz lazım. Bir dakika.
Yoksa burada görünmez bloklar var. Bak birader, görüyor musun?
Dikkatli ol birader, sonsuza düşme.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aşağıda sonsuzluk var. Buraya düşmememiz lazım. Eğer düşersek sonsuzluğa gideriz ve sonsuza kadar düşeriz. <laughs> Çok komik olur ama düşmeyeceğiz. Hadi bakalım, buraya dikkatli bir şekilde gitmemiz lazım. Tamamdır. Buradan buraya gideceğiz. Ondan sonra buradan da buraya. Evet, güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz. Tamamdır. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Oo, birazcık korkuyorum. Neyse, bunu başarabilirim. Ben Çalışkan ailesindenim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle gideceğiz. Sonra şuradan da şuraya. Şöyle. Evet. Tamamdır, yaptım. Şimdi arkadaşlar burada eğilmemiz gerekiyor. Eğilerek buradaki delikten ilerleyeceğiz. Hadi bakalım şöyle çalışkansı. Şöyle gidiyoruz. Buradan da buraya gidiyoruz. Allah! Oh, neredeyim ben böyle? Burası neresi?
Aa, birader.
Kardeşim sen de hoş geldin. Herhalde nanayı yedik biz şu anda.
<laughs> Herhalde birader.
Aman neyse be, sizden mi korkacağım? Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. Gel bakayım sen. Siz de gelin lan bakayım şöyle. Hepinizi öldüreceğim. Allah, saldırıyorlar arkadaşlar, saldırıyorlar. Gel bakayım sen de. Sen de gel bakayım şöyle şuraya. Tamamdır, hepsini öldürdüm birader.
Birader bak, Cartoon Cat'in kalbi var karşımızda.
Oh evet, Cartoon Cat'in kalbi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Cartoon Cat'in kalbine giden damarların bazıları zedelenmiş. Yani bıçaklandığı için Cartoon Cat onlar kesilmiş arkadaşlar. Şimdi o damarları tamir edeceğiz ve tekrardan Cartoon Cat'i hayata döndüreceğiz. Hadi bakalım kardeşim, şimdi buradan içeri gireceğiz. Şurayı kıralım. Arkadaşlar baksanıza, Cartoon Cat'in dev kalbi. Hadi bakalım, şimdi bu damarları bizim tamir etmemiz lazım. Tekrardan eski haline döndüreceğiz arkadaşlar. İlk öncelikle çalışkan görmüş olduğunuz gibi burada pis kan var. Bu pis kanları bizim temizlememiz lazım. Şöyle kıralım bakalım şunları. Hadi bakalım, kıralım kıralım kıralım. Tamamdır, pis kanı temizledik. Şimdi buraya damarımızı yerleştiriyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar diğer yerlere de yapacağız, kan olan yerlere. Burada da varmış. Şunları da şu, şu kanları da temizleyelim bakalım. Evet, kanlar temizlendi görmüş olduğunuz gibi. Şimdi damarlarımızı yerleştiriyoruz. Aha, burada da var arkadaşlar. Şu pis kanları da temizleyelim bakalım şöyle. Hadi bakalım temizleyelim. Kanları temizledik. Şimdi buraya damarlarımızı yerleştiriyoruz. Tamamdır, mükemmel oldu. Bakın bakın, görüyorsunuz mu? Tam burada da var. Bu kanları da şöyle temizleyeceğiz arkadaşlar. Tamamdır, şimdi dam damarlarımızı yerleştiriyoruz şöyle. Tamamdır, yerleştirdik. Hadi gel bakalım birader, aşağı inme vakti. Hop, buraya geçtik arkadaşlar. Şu karşıda da kan var. Şu karşıdaki kanı da temizleyelim şöyle. Damarımızı yerleştiriyoruz. Burada da kan varmış arkadaşlar. Şu kanı da şöyle temizleyelim. Tekrardan damarımızı yerleştiriyoruz. Burada bir tane daha var. Hatta iki tane var. Şunları şöyle temizleyelim bakalım. Pis kanları temizlememiz lazım. Yoksa arkadaşlar tekrardan enfeksiyon kapabilir Cartoon Cat. O yüzden bunları temizleyeceğiz. Tamamdır, damarlarımızı yerleştiriyoruz şöyle. Tamamdır. Son üç tane kaldı.
Hadi birader onları da yap.
Tamamdır kardeşim, yapıyorum onları da hemen. Şöyle arkadaşlar şu kanı da temizleyelim bakalım. Damarımızı koyalım. Burada da pis kan var, onu da temizleyelim. Şöyle damarımızı koyuyoruz. Son olarak bu pis kanı da temizleyelim şöyle arkadaşlar. Hadi bakalım temizleyelim şunu da. Tamamdır, tertemiz oldu. Şimdi damarlarımızı yerleştiriyoruz. İşte bu kadar. Bütün her yeri yaptık birader.
Tamamdır kardeşim.
Hadi bakalım o zaman, hazır mısın?
Neye hazır mıyım?
Cartoon Cat'in içinden çıkıyoruz.
Ee, evet hazırım.
Üç deyince kardeşim zıplıyoruz, tamam mı?
Tamamdır.
Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. üç, iki, bir, Oo, oo, evet sonunda geldik. Cartoon Cat, iyi misin?
Size teşekkür ederim. Minnettarım.
Bir yerin acıyor mu? Bir şeyin var mı? Kanaman yok değil mi?
Yok yok, sizin sayenizde tekrardan hayata döndüm. Siz olmasaydınız şu anda ölüyordum.
Vay be, görüyor musun kardeşim, bak Cartoon Cat'i kurtardık.
Evet birader, doktorum artık ben.
Evet kardeşim, artık sen bir doktorsun. Kedi doktoru.
Size teşekkür ederim.
Ne demek Cartoon Cat, sen bizim arkadaşımsın. Teşekkür etmeye gerek yok. Neyse bakalım canım alem, biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Cartoon Cat'i ameliyat ettik. Hayata tekrardan döndürdük arkadaşlar Cartoon Cat'i.
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları eğer tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz ve dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım sen tıkla tıkla. Bak dostum, şu anda ekranda iki tane video var diyorum sana, tıklasana onlara. Solda video var ve sağda video var. İki videoda tıkla bakalım. Ha, tıklarsan eğer bütün duaların ve dileklerin gerçek olur. Amin. Görüşürüz, bakın ve bay bay.